1 dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere renge göre toplam almayı sağladığımız bir çalışma göstermek istiyorum. Burada VBA kodu kullanacağız. Çünkü bir hücrede yeşiller ne kadar toplam alabilmek için VBA ile yazılmış, VBA ile yazılmış fonksiyona ihtiyacımız var. Bakınız, fonksiyonu şuradan indirdim Microsoft kaynaklarından. Fonksiyonumuz bu. Bunu alıyorum kopya olarak. Sizlerle paylaşıyor olacağım. Şimdi bunu geliştirici developer bölümüne yazacağız. Geliştiricimiz görünmüyorsa varsayım olarak kapalı. Başka bir sekme üzerinde şeridi özelleştire gidip geliştirici sekmesini açıp aktif etmemiz gerekiyor. Geliştirici developer arkadaşlar. Peki gittim. Visual Basic bölümüne geçiyorum. Burada şu mevcut modülü sileyim ben. Buraya bu kodlar modülle ekleniyor. Insert modül ve buraya yapıştırıyoruz. Aslında bir fonksiyon kullanıcı tanımlı. Artık bunu kapatabiliriz. Diğer şeye geçebilir dosyamıza. Silelim bunu artık. Burada gelip SumByColor, başka isim de verebilirsiniz. Veri alanı kısmını seçiyorum. F4'te sabitledim. Şu renk olanı, özür dilerim, noktalı virgülünü koymadım. Burayı seçiyorum. F4'te sabitliyorum. Noktalı virgülüm, ayracım. Bu renk olanı topla diyorum. 285 değiştirdiğinde tekrar yapıp Enter'a basmak gerekir ve aşağı doğru çektim. Bu renkli ve sarı ve kırmızı renklerin toplamını almış oldum.